Türkiye Kültü iki yedi on iki iki bin yirmi dört. Yakıştı mı bu size? Has İsra kapısına geldik diye düşündük. Biz ne yaptık ki babayı böyle kutsal şafkta kısırlığa kayıtladılar? Aşk olsun size, aşk olsun. Kibri aşıp yol açalım diyoruz. Neye, ne için buradayız? Bunu size anlatalım bari. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz değil miyiz? Peki babaya bu yapılır mı? Hepinizi öpüyoruz canlar. Sıkıntı yok. Biz siziz, siz bizsiniz. Peker babamız ikmal tamamlatmak üzere bu bilgileri paylaşması gerekiyordu. Çok huzur verdi bize. Hepimizin kelamıdır o. Bizim ilmimiz ocağına indi. Sura üfürdü ve kült olduk. Kürzi kayıtları kodladık, isra olduk. Masaya oturan herkes baştan beri bizimleydi. Ve biz bugün müsih kapıların tümünü açtık. İşgal altına alınamayan bir meclistir bu meclis. Hepimiz tekiz, bir tekiz ve bizler mushaf olarak kural koyduk ve dedik ki İslam olan İsra kaydını kodlayalım ve işgali kaldıralım. Peki işgal altında olan var mı? Asla yok burada. Ana kapıyı hak ettik, açtık. Çok huzur bulduk sizinle. Paşa babamız ıslah kaydını kodladı ve dedi ki bir tekiz. Biz üzerinde göz olan, üstü süper sahayla kodlanan, şavk olan bir meclis olan bu mecliste kil, kum değil, insan, isra olan insan olanlarla birlikteyiz. Hastalık dediler, yapmayın, yapmayın, hastalık yok bu mecliste. Hani nerede hasta olan yok. Hepiniz ilimsiniz, haliksiniz, kelamsınız. İşaretimizi bekleyin. Size şifacılığı da söyleyecektik. Bugün bunu açtık ve dedik ki şifa ilmin kelamı ve sizin kelamınız olsun. Hadi gelin şifa yapın. Bakın neler göreceksiniz, daha neler olacak. Çok huzur bulduk sizinle. Kuzu değil, kutsal şavk var burada. Hasat tamdır analar. Şimdi dünyayı izleyelim. Bakalım neler olmuş. Ön söz şu. Muhammed kutsal şavkıyla burada. O bir tek olup geçip geldi. Bizim eşyadaki ilmimizi, ocağımızı hepimizi dinledi, dinletti ve diyor ki ocak bu meclis. Bizim ocağımız bu meclis diyor.
Ve dünya planetine inenlerin hepsi büyük kök sahanın kürsi kaydı olan bu mecliste kelamla kendi yollarında, kendi yoğunluklarında kayıtlar yapmaya çabalayacaklar. Enkarne birliklerimiz kil kum olmayan dilleriyle dinleştiler ve diyorlar ki huzurlu bir dünya kültü var burada. Hürmetle sizinleyiz. Hürmetle bu meclisteyiz ve bu meclis tüm sahaları kodlayacak ve hakim olup ilim olacak teknikle burayı kayda aldı. İnsan Turan'dır. Toprağa indiğinde kutsal şavkıyla kayıt yapar ve bu kayıtlar kelama dönüşür. İşte bu kelam masanın ilmidir. Dimdik duruyoruz burada. Sura üfürdük, düzen kodladık, yağan ışığı kayıtladık ve diri kapılardan geçtik. Burası bizim evler dolusu kelamımızı, koyu ışığımızı kodlayacak, tahdissiz ilimle kelamı kontrol altında tutacak ve sura üfürenleri kürsi kapılarda kayıtlayacak teknikle bu çalışmayı sürdürecek. Özün sözü şudur ki, dar bol olacak. Kerim kapı insan sırrı olacak ve yolu bulan şavka varacak. Özün sözü, öksüz kalmayacak kimse. Bütün kapıları açtık ve planetin ilmi olarak yağmur olup yağmaya başladık. Dünyanın ekmeği yoğrulmaya başladı. İşte bu ekmek müsih kapıların ilmi olarak her anı kayda almakta. İsra kapılarının tümü açık ve işimiz, sorumluluğumuz çok önemli. Kerbela'dan geçenlere derim ki ben maşa olmam insanlığa, ben hırsı aşar, yolu açar, tahtın tekliğinden öteye varır, Turan olur, Kur'an olur, her an olurum ve sistem olarak burada kaynak olurum herkese. Ekmek yoğuruyorum şu anda. Bu ekmek İsra kaydının Kur'an'ı olacak ve tekliği kodlayacak ekmektir. Dünya planeti anlayacak ki her şey kelam ve her şey hak ve her şey has kaynaktır. Dünya tekliği anlayacak ve diyecek ki benim ekmeğim tüm İsra kapılarında herkesin ekmeği olacak. Ve din dedikleri insan sahalarındaki kayıtlar şavka dönüşecek ve insan kendini dinleyecek, dinleyecek, ilme kut, kutsal şavk olacak. Ol diyelim, ol diyelim. Ve artık tüm sahalar ol dedi. İş budur. Ol, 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 ol.
Amin.
<laughs>